Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Yepyeni bir hafta. Evet, bir hafta ama retrolarla birlikte gelen bir hafta. Tabii ki retrolarda sağlığımıza çok dikkat etmemiz gerektiğini hepimiz böyle bangır bangır söylüyoruz bir Merkür yay olarak. Ondan sonra ne oldu? Gribe yakalandım. Herkes gibi o salgın varmış. Bana bir şey olmaz demeyin. Ben bunu çok söyledim ama maalesef her zaman bir şey olabiliyor. Yay burcusunuz ve burcuysanız eğer, bir de Merkür retro ise 5 tane de retro var gökyüzünde. O sağlığı, yani gökyüzü cümbür cemaat, ne diyeceğiz? Vallahi ben bile şaşırmış durumdayım. Evet, böyle biraz ara sıra hapşırabilirim, ara sıra öksürebilirim. Lütfen mazur görün diyoruz ve sevgili koçlar ve yükselen koçlarla başlayalım bakalım bu hafta neler bekliyor. Biliyorsunuz sevgili koçlar, retrolar var. Retro yay burcunda sizin gibi bir ateş enerjisi ve aynı zamanda 12. evinizde bir Satürn ve Neptün retrosu var. Aynı zamanda yaydaki o Merkür retrosu, 4. evinizdeki Jüpiter retrosu derken iyice kafayı bu hafta yemiş durumdayız. Düşünüyoruz bakalım neler olacak diye. Çok şey olacak tabii ki, biliyoruz. Öncelikle ev hali dediğimiz konularda bir duraksama var sevgili koçlar. Ailenizle ilgili konuları konuşurken lütfen çok dikkatli olun. Ya da ailede yaşanabilecek herhangi bir aksilikler ve geçmişten gelen bir takım problemlere dikkat edelim sevgili koçlar. Yay Merkür Retrosu'nda da eski düşünceler, eski konular, eski dostluklar, eski aşklar, eskilerle tekrar yüzleşeceksiniz. Bitmesi gereken konulara son noktayı koymuş olmalısınız. Bu arada aynı zamanda Uranüs de Boğa <laughs> burcuna geçti. Geri retro yaptı. Uranüs'ün Mars'ın da Yay burcunda olmasıyla birlikte bu Uranüs retrosu, Merkür retrosu derken kafa karışık. Evet koçlar, yapacağınız tek şey relaksa geçmek. Ani kararlar almayın. Ani yolculuklara çıkmayın. Size gelen teklifleri hemen kabul etmeyin. Maddi konularla ilgili sorunlarınız varsa onları çözmeye çalışın. Ev sahibi ilişkilerinizi ve maddi konularla, yani aile içindeki maddi konuları biraz daha önem verin. Düşündüğünüz konulara çok fazla takılmayın. Evet, geçmişi çok düşüneceksiniz ve eskiden size yapılan hatalar ve geçmişte sizinle uğraşan insanların tekrar karşınıza çıkması da bu sizin için bir avantaj, fırsat. En azından ilahi adalet dediğiniz konularda onlarla ilgili güzel şeyler duyacaksınız. Yani sizi mutlu eden şeyler. Belki içinizden o olsun bile diyebilirsiniz ki hiçbir konuda bu taraftar değilim. Herkes kendi sınavını yaşıyor.
Ama tabii ki bize yalan yanlış kişilerin davranışları geçmişte karşımıza çıkınca istemeden de olsa içimizde o olsun diyebiliyoruz. Sonuçta insanız, şaşarız, beşeriz. İlkili ilişkiler, arkadaşlık gruplar ve çalışma hayatınıza lütfen çok dikkat edin. Çünkü orada bir takım gerçekler de gözünüze çarpacak. İş konusunda sağlığınıza çok dikkat edin. Enerjinizi iyi kullanın, doğru kullanın. Ama yapmanız gereken ne varsa bu hafta birazcık duygularınızı tatile çıkartın. Yani içinizdeki o heyecanları ve inişleri çıkışları biraz relaksa geçin. Bekleyin bakalım Kasım ayının bu kadar kaotik ve toksik durumlarından ne şekilde arınacaksınız? Çünkü gerçekten Kasım ayı zor bir ay. Yok şu tarih, yok bu tarihte şu ayın 23'ü bilmem ne demek istemiyorum. Çünkü hayat çok hızlı devam ediyor. Bu kadar retro varken günü ayırmanın hiç önemi yok. Ama bu hafta çok kritik, çok zor haftanın içindeyiz. Tabii ki bütün burçlar için geçerli bu. Ama sevgili koçlar, aileler, bilinçaltı düşünceler, iş yaptığınız insanlar ve eski dostlarınızla karşılaşmalarda temkinli olun diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız.